X kare eksi x artı on iki ifadesinin sıfıra eşit olduğu söylenilmiş ve bizden bu ifadenin eşiti isteniliyor. Öncelikle buradaki x küpü bir parçalayalım. X kare çarpı x şeklinde yazabilirim. Burada on bir x karemiz var. Dikkat edelim, x kareler ortak. Öyleyse ben bunu x kare parantezine alabilirim. Burada x'im, bu kısımda ise on birim kalır. Şimdi arkadaşlar buradaki x kare yerine dikkat etmenizi istiyorum. Bize verilen bilgiden x kareyi çekerek yazacağız. X kare eşittir diyorum. Karşıya geçince x eksi on iki şeklinde olur. Geliyorum burada x kare gördüğüm yere x eksi on iki yazıyorum. Daha sonra bu ifadeyi dağıtalım içerisine. Dağıttığımızda x kare artı on bir x eksi on iki x eksi yüz otuz iki şeklinde olur. Düzenleyelim. X kare on bir x eksi on iki x daha eksi x yapar. Eksi yüz otuz iki de burası. Yine ben burada x kare gördüğüm yere x eksi on iki yazıyorum. Burada eksi x'imiz var. Burada eksi yüz otuz ikimiz. X'lerimiz buradan gider arkadaşlar. Eksi on iki eksi yüz otuz iki daha eksi yüz kırk dört yapar cevabımız.